Selamlar herkese, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Pınar, ailenizin dıycısıyım. Yine alkışlarla açıyoruz. Neden? Çünkü bugün kutlama zamanı. Çünkü biz artık on bin tane kendin yap severiz. Ve bu güzel olayı da hep birlikte kutlayalım istediğim için bugün biraz hediye dağıtmak istiyorum. Dı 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 dı. Sizlere harika paketler hazırladım. Hem de bir kişiye, iki kişiye değil, tam beş kişiye hediyelerim var. Nasıl? İlk önce kendi hediyemden bahsetmek istiyorum. Sizlere kendi el ceyizlerimle bir hediye armağan edeceğim bugün. O da bir makrome duvar süsü. Makromeyi çok sevdiğinizi biliyorum. O yüzden sizlere bir makrome çalışması yapmak istedim. Şimdi başlarken hiç uzatmak istemiyorum. Hemen size makrome yapımının çalışmasının nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Ondan sonra tekrar burada buluşuyoruz ve size diğer hediyelerin neler olduğunu gösteriyorum. Duvar süsünü bir dal parçası üzerine çalışıyorum. Ve bu çalışmada beş milimetrelik üç bükümlü pamuklu halat ipleri kullanıyorum. İplerden iki metre kestim ve ikiye katladığımda bir metre oldular. iki metrelik iplerden toplamda on altı adet kesiyorum ve başlardan birer tane ipi kenara ayırıyorum. Sol baştan sekizinci ipin sağındakini alıyorum ve solundaki ipin üzerine bir tane sarma düğüm yapıyorum. Bilmeyenler için söylüyorum, sarma düğümü bir ipin üzerine iki kez doladığımızda bir sayılıyor. Hemen bir solundaki ipe geçiyorum ve onun da sol tarafındaki ipi alıp üzerine bu kez iki kez sarma düğüm atıyorum. Eğer yeni başlayan biriyseniz ve yaptıklarım size hızlı geliyorsa videonun ayarlarından izleme hızını düşürerek attığım düğümleri daha rahat görebilirsiniz. Ve bakın toplamda orada dört tane düğüm görünüyor. Buradan sonra sağ tarafa karşıya geçiyorum. Kendi yanındaki iple birlikte sol tarafa doğru üç sıra çarpı iki yaptığımızda altı tane sarma düğüm atıyorum. Yine sol tarafın karşısına geçtim. İçten dışa doğru gidiyorum burada. Aynı şekilde yapıyorum. Dıştaki ipi alıyorum. İç tarafa doğru tek tek yine baktığımızda sekiz adet düğüm atmış oluyorum. Sağ tarafta dışa doğru geldiğimde bu kez düğümler sıra sıra on tane oluyor. Ve sol tarafın karşısına geçtiğimde de on iki adet düğüm atmış oluyorum. Ve burada bitiriyorum artık. Sol taraftaki dört tane ipin yine sol baştan saydığımızda üçüncü sırasında aynı işlemleri yapıyorum. Ortada ters üçgen şeklinde bir görünüm vardı. Bunun aynısını burada da küçük haliyle uyguluyorum.
Ve sağ taraftaki dörtlü ipe geçtiğimde de yine sol taraftan baktığımızda ikinci ipi alıyorum. Üçgenlerin içine baktığımızda başlangıçta iki sıra vardı. Bu kez bunu sağ taraftan değil sol taraftan yapıyorum. Sadece üçgenlerin içindeki kısmı düşünün. Bakın burada iki düğüm sol tarafta, dört tane düğüm sağ tarafta, altı tane düğümü yine sol taraftan atıyorum. Burayı bitirdikten sonra artık büyük üçgen ve küçük üçgenler diyeceğim. Soldaki küçük üçgen ve ortadaki büyük üçgenin arasından dört tane ipi alıyorum ve buraya square knot dediğimiz kare düğümler atıyorum. Ve çapraz şekilde kare düğümler atarak aynı şekilde sağ taraftan da atarak ipleri ortada birleştiriyorum. Buradan sonra sol taraftaki en baştaki ipe geçiyorum ve yine en ortaya gelene kadar sarma düğümler atarak ilerliyorum. En ortada kalan iplerin sol tarafını da düğümledim ve hemen sağ tarafa geçtim. Yine aynı şekilde aşağıya doğru sarma düğümler atarak en ortadaki ipleri birbirine sararak birleştiriyorum. Buradan sonra sol tarafta altıncı ipi alıyorum. Yine en ortaya gelene kadar sarma düğümler atıyorum. Tek tek baktığımızda burada da on tane düğüm oluyor. Aynı şekilde simetrik olarak sağ tarafa da yapıyorum. Sağdan da bir on sıra yapıyorum ve en ortada ipleri birleştirerek burayı tamamlıyorum. Hemen geçtim sol başa. İki tane sol taraftan, iki tane sağ taraftan alarak ortada bir kare düğüm yapıyorum. Başlangıçtaki el hareketime baktığınızda kare düğümün yukarıdan aşağı bir çizgi halinde görünen kısmı sol tarafa geldi. Ve biraz önce yaptığımız sarma düğümlerin başından iki tane ip alıyorum ve burada da bir tane kare düğüm oluşturuyorum. Sağ tarafa geçtiğimde bu kez farklı taraftan başlıyorum ve aynı hizayı karşı tarafta da koruyorum. Bakın burada yukarıdan aşağı çizgi olan kısım sağ tarafa geldi. seksen santimlik ipler kesiyorum. Toplamda on sekiz adet. İki ucunu birleştiriyorum ve yine başlangıçtaki gibi ipleri alt tarafa kilitliyorum. Gördüğünüz boşluklara üçer tane ip kilitledim ve baş taraflarını boşluk bıraktım. O boşluklar içinde doksan santimlik altı adet ip kesiyorum. Ve bu iplerin iki tarafını kırk santime eşitliyorum. Bir tarafından on santimlik bir uzunluk bırakıyorum. Uzun gelen kısmı sol tarafta sola doğru bırakıyorum. Sağ tarafta sağa doğru.
Çünkü bakın bunları aşağıya doğru örüyorum. Eğer kırk santime eşitleseydim bunlar eksik kalacaktı. O yüzden biraz fazlalık bırakarak yaptık. Bütün sıraları teker teker düğümledim ve en ortadaki ipleri de birbirleriyle birleştirdim. En ortada kalan dört tane ipi üzerinde birazcık boşluk bırakarak üç sıra kare düğüm atıyorum. Ve daha sonra bütün ipleri en orta kısımdan yukarıda bıraktığım boşluğun içinden geçiriyorum. Ve burada bir berinat yapıyorum. Altına bir kare düğüm atarak burayı da kilitliyorum. Kalan ipleri de kısa iplere göre keserek burada bir püskül bırakıyorum. En alt kısma geldiğimde saçakları V şeklinde keserek eşitliyorum. Ve uçlarını da şöyle biraz palazlaştırarak püskül haline getiriyorum. Orta taraftaki püskülü taradım, eşit bir şekilde kestim. Ve yaklaşık bir buçuk metre kadar uzunluğunda da bir askı takıyorum iki başından. Bunların da uçlarını püskülleştiriyorum ve duvar süsünü bitiriyorum. Sizlere çekilişte armağan edeceğim. İlk hediye bu makrome duvar süsü benden size geliyor. İkinci hediyemiz de kumaşlar artı ipler olacak ve bu kumaşlardan tam iki kişiye hediye edeceğim. Her iki grupta da benzer ürünler var. Sadece ip renklerinde biraz farklılık var. Bir grupta bu üçlü, diğer grupta da bu üçlü. Diğer kumaşlar aynı. Diğer kumaşları görelim. bir metre bir hasır kumaşımız var. Jüt kumaş. Benim de daha önceden hasır dolabı yaparken kullandığım kumaşlardan bu. Bir de saati yaparken kullanmıştım. bir metre bu kumaştan. Bu arada bu kumaşlar size kumaşçı nokta com'dan hediye. Siz hani genelde bana soruyorsunuz ya nereden aldın diye. Ben kumaşlarımı kumaşçıdan alıyorum. Gayet de memnunum. Zaten siz de yaparken projelerden görüyorsunuz. Ve sizin için de kumaşçıdan kendi projelerimde kullandığım kumaşları seçtim. Bunun yanında bir de eni bir seksen bir metre uzunluğunda da bir dak keten kumaş var. Bu kumaşı da punch çerçeve yaparken kullanmıştım. Sadece benimkiyle biraz rengi farklı. Bu biraz daha sütlü kahve. Bendeki biraz daha koyu kahverengiydi. Çok tatlı bir renk bence. Ve gruptaki son kumaş da krem renkte ince keten bir poplin kumaş. Bunu kullanmadım ama sadece çok beğendiğim için sizler için seçtim. Ama yine benzer malzemedeki kumaşları yine nakışta toka yaparken kullanmıştım. Uzun yıllar boyunca tekstil sektöründe çalışmış birisi olarak da az buçuk kumaştan anlıyorum. Bence çok güzel kumaşlar, çok beğeneceksiniz. Bu grup böyle bir kişiye gidiyor. Bu grupta aynı şekilde Bir kişiye gidiyor. O zaman diğer hediyeye geçelim. Bu da üçüncü hediyemiz. Bileklik yapmayı çok seviyoruz. Bunun için sizlere biraz da bileklik ipleri armağan etmek istedim. Sizlere böyle dört tane çok tatlı renk seçtim. Parlak bir tarçın rengi, yine çok tatlı bir yeşil. Bu somonumsu bir pembe gibi bir şey. Yine bu da çok tatlı ve bir de krem rengi var. Diğer renkleri biraz daha açsın diye. Böyle bir kombin yaptım. Birlikte çok şık dururlar diye düşünüyorum. Umarım sizler de seversiniz. Markası Altın Başak Mia. Bu ipleri hiç denemedim. İlk defa kazanan kişi kullanacak. Artık nasıl olacak denerse lütfen bana da söylesin. Çok merak ediyorum gerçekten. İplikleri çok beğendim çünkü. Bendeki ipliklerin biraz daha kalını. Bileklik yaparken harika durur diye düşünüyorum. Sizden öğreneceğim bakalım denerseniz. Bunların yanında bir önceki videodan hatırlarsanız böyle minik minik baston şekerli iki tane yılbaşı bilekliği var. Bunları da size armağan etmek istiyorum. Yine bu da aynı grubun içinde sizler için gelecek. Daha rahat çalışabilmeniz için yanına bir tane mezur ekliyorum ve bir tane de makas koyuyorum. Peki bunları nerede yapacaksınız? Ben defter üstüne koyuyorum biliyorsunuz. Bunun için de size böyle bir dosya aldım. Artık buraya sıkıştırır yaparsınız diye düşündüm. Daha rahat olur sizin için de çalışmak. Böyle bir set hazırladık. Bunu da size kanalımı açtığımdan beri her zaman yanımda olan, desteğini asla esirgemeyen canım, dostum, kardeşim, ismini vermek istemeyen arkadaşım sizler için sponsor oldu. Onun hediyesi seçimler bana ait. Umarım bunları da seversiniz. Buradan tekrar o arkadaşıma çok teşekkür ederim. Sarılıyorum ona. Sevgilerimi gönderiyorum. Bu grupta böyleydi. Umarım çok seveceksiniz. Şimdi bir sonraki hediyeye geçelim. Bakın burada ne var? Burada epeyce bir sepet çıkartacak miktarda kağıt ipler var. Ve benim daha önce yaptığım sepetlerden biraz daha somon renginde bir ip. Benim zevkime güveniyorsanız eğer bence seversiniz. Böyle bir kağıt ipimiz var. Bunun yanında da yaklaşık bir on beş metre kadar bir kordonumuz var. Yine bunları nasıl yapacaksınız? Size bir tane etami iğnesi hediye ediyorum. Bunların yanında da ölçüp biçmeniz için bir makas ve bir mezura hediye ediyorum. Bunlarla güzel güzel Afrikan sepetler çıkartıp fotoğrafını da bana atarsınız artık. Bana hep soruyordunuz hani kağıt ipi nereden aldığımı. Hatta bazılarınız kağıt ip seçiminde zorlanmış. Yine her zaman aldığım yerden. Ben tuhafiyeden almıştım. Yine gittim aynı tuhafiyeden aldım sizler için de. Yani bununla yaptığınızda bendekinin aynısı bir sepetiniz olacak. Sepet kardeşliği yaşasın. <laughs> Bu hediyelerin hepsi aranızdan beş kişiye gidecek. Peki bunlar için ne yapmanız gerekiyor? Biraz ondan bahsedelim. Öncelikle YouTube kanalıma abone olmalısınız ve beni Instagram'dan takip etmelisiniz. Size videonun altında açıklamalar kısmında artı Instagram'daki postun altında gruplara böleceğim hediyeleri ve grubun adının ne olduğunu yazacağım. Mesela Afrikan sepet, kumaşlar gibi. Siz de buna göre hangi hediyeyi istiyorsanız onu belirteceksiniz. En az bir arkadaşınızı etiketleyebilirsiniz.
Arkadaşlarınızı da etiketlerseniz kazanma şansınız daha da artar böylece. Mesela bir örnek veriyorum. Diyorum ki Afrikan Sepet et Hale Jale. <laughs> Etiketleme kısmını da Instagram'dan yapıyoruz. Videonun altına bırakacağınız yorumlar da hangi hediyeyi istiyorsanız o grubun adı olabilir. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Çekiliş bu videoyu attığımdan itibaren başlar. Yani on sekiz Aralık Cuma günü çekiliş başlıyor ve yirmi beş Aralık Cuma günü akşam yirmi üç elli dokuzda bitiyor ve ben Cumartesi günü yirmi altı Aralık'ta Instagram'da canlı yayında çekilişi sonuçlandırıyorum. Kazananları öğreniyoruz ve bana pazartesiye kadar da ulaşırsalar pazartesi hemen çıkışını yaparız kargoların ve yılbaşından önce de hediyelerinizi almış olursunuz. Mutlu mesut bir iki bin yirmiye giriş yapmış oluruz.
Yirmi bir, yirmi dedim.
iki bin yirmi bire pardon Pony. <laughs> iki bin yirmi o kadar aklımızı aldı ki. <laughs> Umarım iki bin yirmi bir iki bin yirmiden çok daha keyifli geçer. Zaten kendi yap projelerimizle onları keyifli hale getirebiliyoruz diye düşünüyorum. Tüm o olumsuzluklara rağmen benim için projelerle birlikte iki bin yirmi gayet güzeldi. Umarım sizin için de öyle geçmiştir. Günlerinizin keyifli geçmesine bir nebze de olsa yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana. Çok teşekkür ederim sevgili on bin tane kendin yap sever dostum, arkadaşım. Hepinizi çok öpüyorum. Tekrar bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kulağım çınlıyor.
Sağ.
Evet sağ. Biri vay be Pınar on bin abone olmuş diyor galiba.
Herhalde.
<laughs>